Aldım. Aldım, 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 aldım. Oo!
Biraz önce Meps'e takip oldu. Şimdi o yüzden vibrasyonu değiştirdim. Mepps atacağım. Attığım Mepps sarı üzeri kırmızı çizgileri olan yaprak desenli bir Mepps. Bakalım bunda balık kandırabilecek miyiz? Avlandığımız bölge çok derin. O yüzden biraz ipi salacağız derine insin diye. Balık da bayağı uzakta vuruş yapıyor. Burada güzel dostlarla avlanıyoruz. Yanımızda başka kimsenin attığı yeme vuruş olursa <laughs> hemen yemleri değiştiriyoruz. Onlarla çalışıyoruz. Bakalım kısmetimizi alabilecek miyiz? Çok güzel bir ortam var şu an, gün doğumu.
Aldım. Aldım, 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 aldım. Oo!
Aynen abi, kepçe. Onu bana verebilir misin abi?
Haydi be. Haydi Hasan, kaçırmayalım.
Abi yolcu geldi.
Dur bakalım, ben getirmeye çalışayım. Çeviriyorum ama beni pek takmıyor. Hadi kaldır. İşte bu, bravo. Neyle aldım? Meps'le aldım, Meps'le. Şu dün bir tane aldığım vardı ya.
Aman abi. Abi ben de ondan attım işte.
Az öncesini takip ediyor demiştin ya.
Hmm.
Değiştirdim.
Çıktı abi ya.
Var ya, şansa bak, çıktı.
Yemin ederim eğer ki kameran açık olmayaydı var ya gidermiş.
<laughs> Uf, tırnaklarıma batıyor. Oo, bayağı güzelmiş ha. Maşallah. Sen hiç elleme onu Hasan. Sen devam et atmaya. Ben gideyim bunu bırakayım, geliyorum, tamam mı?
Dikkat et buradan geçerken, tamam mı abi?
Yo tamam, sen sen onu bırak bırak ben gelince açarım onu. Atmaya devam et. Aynısından atmaya devam et sen. Sen zaman kaybetme. Buna vurduysa gerisi vardır. Yani
İşte bu anı yaşamak için buradayız. Şu an Muharrem abi güzel bir balık kandırdı. Umarım kaçırmayız, görüntü alacağız diye.
Ver abi. Kaldır kaldır. Tamam, kaldır koy kenara.
Yüzler güldü Kürşat.
Muharrem abi eline sağlık ama kaçırma aman ha.
Eyvallah, sağ olasın.
<laughs> Ke-
Yok, gördüm onu. İğnenin üçü de ağzında.
Kepçeyi orada unuttuk ya.
Teşekkür ederim.
Ne demek abi?
Senin de eline sağlık.
Kaldır bakayım balığı. Maşallah.
Hasan abi. İyice indir dibe.
Up before the break of dawn, got some camouflage and coffee on. I'm off the whole weekend and there's a cold front moving in. First thing I do when I climb my stand is bow my head and thank the man. And while I'm waiting on daybreak, I feel my heart race. Up here on Whitetail Ridge, we know how to hunt and we know how to fish. We love our country, we love this land, and we're proud to be free. From the ground we plow to stands we hang, we believe a man should pull his weight. We know what real hunting really is. Up on Whitetail Ridge. It's overcast and spitting snow, and the mercury is sinking low. My feet feel like ice, but to me it's paradise. I ain't seen a thing all day long, but the wind's just right and the rudder's on. And it might be bitter cold. All it takes is one hot dog. Up here on Whitetail Ridge.
Kürşat arkadaşımız <laughs> balık avlarken bir tane balık kendiliğinden takıldı. Galiba bunu tutmak için çok uğraşmış olmalı.
Kardeşim balina gibi kaldı.
Tebrikler Kürşat.
Allahu Ekber. Yarmış. Yedi ortak girer bu.
Biraz önce gökkuşağı bir Mepps takmıştık Condor'un. Ona güzel bir vuruş oldu ama alamadık. Şimdi tekrar deneyeceğiz. Birçok kaçırdığımız balık oldu bugün. Bu defa umarım kaçırmayız. Biraz önce gökkuşağıyla kaçırdığımız için şu an hepimiz gökkuşağına döndük. Şu an günün ilerleyen saatleri saat on civarı gökkuşağına güzel vuruşlar oluyor.
Abi bunların şeyini değiştiremiyorum. Mesela long casting şeyini çıkarıp atıyorum
Hava gerçekten çok sıcak. Muhtemelen çok devam etmeyeceğiz. Öğlen bırakacağız.
birkaç metre sarıya versen yapar ama. Sen aldın mı hiç abi?
Aldım. Aldım. Abi galiba kaçtı.
Yapma ya.
Yok abi kaçtı.
Abi bu kadar çok fazla ama ya. Tamam oluyor iki üç tane gidiyor da.
Abi. Hadi ya. Hadi ya. Yani var ya öyle bir aldı ki. Dedim tamam bu kez oldu bu iş.
Bu bir tane var.
Hasan abi güzel bir balık aldı.
Alıştı. Daha önce tutmuş muydu abi? Geçen de bir tane tuttu. Tam dibine kadar sarma abi. Dibine kadar sarma. Oh!
Hasan abi tebrikler.
Abi eline sağlık. Yakında Hasan abi de der hocam bana bir tane takım bize.
Hasan abi el salla Hasan abi. <laughs> Tebrikler abi.
Eyvallah. Acemi işi acemi. Vallahi bilmiyorum, rastgele bir şeyler takıyorum. Ben bilmem bu işi.
Ben sadece tutarım. Koş abi gel. Çabuk abi.
Kaçırma Muharrem hocam.
İyi çok şükür.
Bravo, eline sağlık.
Güzel.
Bravo abi, eline sağlık.
Eyvallah. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Darısı başınıza. Şimdi biraz adrenalin olsun.
Neyle aldın hocam?
Orası küçük.
Bravo Muharrem abi.
Gitti.
Yapma ya.
Vallahi böyle oyun oynarsak.
Kamera hiç şey, işe, şeye gelmiyor ha.
Günün sonunda işte en güzel an. Değerli dostlarla çok güzel bir ortam, mangal keyfi yapıyoruz. Bu manzaranın tadını çıkartıyoruz. Buraya gelmemize vesile olan Muharrem Kaplan hocama, Hasan abime, Ayhan abime, yine Hasan kardeşime çok teşekkür ediyoruz. Bizim için ne kadar balık tuttuğumuzun bir önemi yok. Önemli olan böyle güzel anılar biriktirmek.
Up before the break of dawn, got some camouflage and coffee on. I'm off the whole weekend and there's a cold front moving in. First thing I do when I climb my stand is bow my head and thank the man. And while I'm waiting on daybreak, I feel my heart race. Up here on Whitetail Ridge, we know how to hunt and we know how to fish. We love our country, we love this land, and we're proud to be free. From the ground we plow to stands we hang, we believe a man should pull his weight. We know what real hunting really is. Up on Whitetail Ridge. It's overcast and spitting snow, and the mercury is sinking low. My feet feel like ice, but to me it's paradise.
Daha güzel anılar biriktirmeniz dileğiyle rastgele.
I ain't seen a thing all day.